La bu ekrandaki eleman milyonerde sıfır T L kazanan enayi değil mi? <laughs>
<laughs> Ya o, okuma işte amına koyayım ya.
Sık sık hangi ifade geçiyorsa dinlediğiniz masal muhtemelen Alaaddin'in sihirli lambasıdır. A. Gölgelerin gücü adına. B. Açıl susam açıl. C. Ayna ayna söyle bana. D. Dile benden ne dilersen.
Çok severek izlediğim bir çizgi film. O yüzden B. Açıl Susam Açıl son kararım.
Alaaddin'in cini açıl susam açıl mı der Hakan?
O heyecandan oldu sanırım.
Galiba.
Yani yoksa
Lambadan cin çıkar ve dile benden ne dilersen.
çok şaşırdım ben de. Çok heyecandan oldu sanırım.
Galiba.
Bilemedim.
Sağlık olsun.
Teşekkür ederim.
Seni uğurluyoruz Hakan.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.